Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle beraber My, gece üçte My Talking Tom oynayacağız. Bakalım ne gibi şeyler olacak. Gel hemen videomuza başlayalım. Tom'un biraz uykusu var ve ben bu arada hileli indirdim. Şuradan Tom uykusuz olarak dol, doldur hepsini, her hepsini alacağım. Her şeyi doldursun abi. Bir şuna bakayım dur. Al. Evet, ilk önce Tom'un şu futbol oyununu oynamakla başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir vursam. Vurdum. E bu arada bu gerçek gece üç videosu değil arkadaşlar. Ben çok izleniyor diye böyle yaptım. İroni amaçlı. Gece üç videosu videosu var. Bu gerçek gece üç videosu değil bu arada böyle. Seslendirmeler falan full montaj. Evet. Anam anam anam. Yes. Golümüzü attık. Anam anam anam. Yes. Golümüzü attık. Gol. Tamam, bundan çıkalım. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar az önce Tom sen kimsin lan dedi lan.
Ne ne ne?
Bir deneyelim düzelecek mi? Ben Sinan'ım. Asıl sen kimsin lan?
Ben Sinan'ım, asıl sen kimsin lan?
Yapmadı.
Hayırdır oğlum?
Arkadaşlar duydunuz mu? Tom bize hayırdır oğlum dedi. Sen kimsin lan? Seni çok pis döverim ha.
Sen kimsin lan? Seni çok pis döverim ha.
Benim dediğimi tekrarlıyor. O ne arkadaşlar öyle? dört yaşındaki Tom gelmiş bize atar taslıyor ya. Şunu bir yıkayalım. Hey Tom, beni duyuyor musun?
Evet, seni duyuyorum.
Arkadaşlar Tom bize cevap veriyor. Nasıl ama?
Ne ne ne?
Tom bize bildiğimiz cevap verdi.
Tom bize bildiğimiz cevap verdi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bak tekrar ediyor bak, ben bu ben bunu çok pis döveceğim bir sonunda. O ne yaptı?
Kuyruğuna vurarım ha.
Sen kimin kuyruğuna vuruyorsun oğlum?
Oğlum bak bize cevap veriyor. Seni çok istiyorum adam ulan. Arkadaşlar bu Tom bize musallat olacak yani bu gidişle. Bak. Tom'a şöyle bir arkadaşlar evimizi bir düzenleyelim. Cici kanepe. Ya biz kız değiliz kardeşim. Geç şuraya. Uy. Bu sportif koltuk var ya arkadaşlar. Sportif kanepe. Bak Tom sen... Bak Tom. Senin, senin evine çok... Sus lan. Sus. Oğlum bak seni çok pis döverim. Adam ol.
Oğlum bak seni çok... Asıl ben seni döverim oğlum.
Arkadaşlar Tom bize laf atıyor ya.
Bize laf atıyor.
Bak seni çok pis döverim ha. Adam olacaksın oğlum. Arkadaşlar Tom çok pis kaşınıyor. Şu Tom'un oyununu bir oynayalım. Diyor ki tuğlayı dışarı. Vurdum. Diyor ki ikinci topu topla. Topladım. İkili vurduk. He, anladım lan. Ya. Şu geliyor. Yes, oha, tek atışta bir sürü vurduk. Şu üçlüyü yok edek hemen. Oy. Neyse çıkalım bundan. Hey Tom, beni duyuyor musun?
Evet seni duyuyorum.
Arkadaşlar Tom bize cevap veriyor. Tom'a bakın siz. Sen kimsin oğlum? Seni çok pis döverim. Adam olacaksın oğlum.
Evet.
Allah. Gol. Neyse. Neyse arkadaşlar bugün videomdan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tom bize bildiğiniz laf attı. Hem bu arada bu video gerçek değildir. Öylesine.